Çok mu beğendin anne bu dondurmayı?
Hı.
Çok mu güzel? Oo, nasıl bayla bayla yiyorsun Yağız? <laughs> İşte.
Anne Lila gibi.
Bayla bayla yiyorsun öyle mi? Niloya da mı böyle yiyor?
Hı.
Hmm. Bana bak bakayım bir, çok mu güzel bu dondurma?
Lila dondurma çok seviyor. Lila dondurma.
Hadi bir yalayı bakayım görünüyor nasıl yiyorsun. Oh, bir de külahını ısır bakayım alttan. Külah... Ah, burası akıyor, burası akıyor, burası akıyor. Ah. <laughs>
Ha?
Sen, sen, <laughs> sen sütlü dondurmayı çok mu seviyorsun?
Hı?
Hı? Yes. Sen sütlü dondurmayı çok mu seviyorsun? Öyle değil mi canım? Güzel değil ama öyle yapılır mı? Hani güzel güzel küçük küçük ye. Boğazın şişerse bu doktora gitmek zorunda kalırsın. O yüzden küçük küçük yemelisin. Bir de burasını yala. Bak burası akıyor. Hmm. Küçük gözlerini buldum.
Hı. Wow.
Güzel mi? Vay canına.
Sadece bu kaldı.
<laughs> Evet, ye bakalım orasında.
Sadece bu kaldı.
Hmm.
Ancak burası. Olur mu anne?
Olur annem. Çeneni akıyorlar. Bir daha yap bakayım bir. Şşt. Bir daha yapar mısın? <laughs> Kedi. Seni gidi seni seni seni.
Burası. Bu, bu da ne oldu benim?
Ne oldu?
Ses oldu mu?
Çiş mi? Ne çiş annem? Ha, ıslandı ya anneciğim, düştün ya az önce. <laughs> Unuttun mu?
Hı hı.
Hadi külahını ısır biraz da göreyim. Kıtla külahını artık. Çok mu seviyorsun sen bu külahı? Hmm, en sevdiğin külah değil mi annem?
Bir tekrar dondurma. Bu yok.
Öyle mi? Öyle mi? Bu senin en sevdiğin dondurma ya külah mı?
Ya dondurma.
Vay canına.
Ben dondurma buzlu seviyorum.
Hmm, bu buzlu değil ama bu normal sütlü dondurma.
Ben sütlü ben sütlü dondurma çok seviyorum, çok çok.
Afiyet olsun anneciğim. Oo, koptu mu kocaman? Isır, kıtla. <laughs> Kıt kıt yap.
Ah.
Şunu kıt kıt yap da göreyim hadi. Seni gidi sincap. Kırt kırt sincap seni. Vay canına. Çok mu lezzetli annem?
Çek.
Hmm, harika mı?
Ben sincap oldum.
Öyle mi?
Bu, bu, bu bir dondurma oldu.
Evet, dondur, dondurma oldu burnun, farkındayım. Yapma öyle. Hayır, öyle yapılmaz.
<laughs> Burnuma bak.
Yeter mi artık yedin dondurma? Hı? Ya yeter mi artık?
Hadi. Tuz tuz. Tüh, şahit. Ekmeğe bak.
Dondurmanı şöyle tut bakayım bir. Heh, bak bakayım bana şimdi bir. Şişt, bana bak bakayım şimdi. Yağız Ali Çırak. Hey hey. Gözlerin bana baksın, gözlerin. Pişt. Nasıl yiyor, nasıl yiyor?
<laughs> Al, burnuma bak.
Bakayım, bakayım dur. <laughs>
Al.
Yapma aşkım öyle ya. Düzgün ye ama artık. Yemeyecek misin artık yoksa sıkıldın mı?
Tamam.
Altına ne çıkmış bakar mısın Yağız? Külahın altına bak. Vay canına, çikolata çıkmış, çikolata. Yap onu da ağzına.
Buradan çıktı mı?
Yap altını ağzına. Geldi mi? <laughs> Vay canına. Çikolatasını mı buldun? Kıtla buradan şimdi, külahı buradan ısır. Kıtla oradan külahı. Bak. Vay canına.
Kıra buradan çıktı mı?
Hmm. Isır bakayım külahı buradan. Kenarından ısır ye külahını.
Ah.
Çikolatası mı çıktı?
Sesi bak donuma.
Hadi buradan ye. Kıtla, kıtla külahını. Aferin oğluma.
Baba da bu donuma kaldı mı?
<laughs> Ne yapıyorsun Yağız Ali? Parmakınla mı yiyorsun? <laughs> Neden?
Çünkü ağzıma kalmış ağzımda.
Yapınca gelir ama. Yapınca gelmiyor mu? Aa, neden gelmiyor biliyor musun? Şu, şuradaki külahları da yemen gerekiyor da o yüzden. Onları da yersen ağzına gelmesi daha kolay olur dondurmanın bence. Bir dene bakalım bir kenarlarını ye. Ağzına geliyor mu bir bak bakalım bir hadi. Hı. Hı. Aferin sana. Bak şimdi daha kolay yiyeceksin. Bekle. Bak şimdi şurayı da kıtla. Sonra hüp deyince bak nasıl ağzına gelecek onlar. Bak şimdi yap bir. Gördün mü? Göz. Göz. Hoşça kal desene bana. Bana hoşça kal der misin bir?
Çıkar.
Bir daha yap. Bir daha söyle. Düzgün söyle. Böyle.
Büyümüş.
Böyle bir daha. Bitmiş mi?
Hı hı.
Hoşça kal anneciğim.